Herkesi yargılamak ne kadar kolay ya. Sosyal medyada yaşayan karakterleriz ya. Gerçek insanlar değiliz ya. Duygularımız yok. Böyle mi? Bu mu, bu mu gerçekten? Benim babam bir oyuna geldi. Neden derseniz, benim babam dünyanın en masum insanıdır. Benim babam çocuk gibidir. Gerçekten öyledir. Yani doğumda yaşadığı bir sıkıntı yüzünden o yaşta kilitli kalmış işte. Yani beş yaşında bir çocuk gibi kalmış. O yüzden bazen insanlar ona oyun oynarlar. Ama benim babam bu oyunların kirli olabileceğini düşünemez ki. Çünkü benim babam dünyanın en temiz insanı. O benim her şeyim. İşte bu yüzden bu acımasızlığınızı, iftiralarınızı, alaycılığınızı bizden uzak tutun. Bizi rahat bırakın.
Düşünsene Zeynep benim kızım çıkıyormuş. <laughs>
Evet arkadaşlar, yani ben belirtmek isterim ki e, Zeynep de babası da e, bizim için çok önemli insanlardır ve bizim ailemizdir. Yani biz hepimiz kocaman bir aileyiz ve ailemizde böyle saçmalıklara da yer yok. Teşekkürler.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Türkan, Zeynep'i çok üzdüler. Benim yüzümden ben öleyim ya.
Ey sakın böyle şeyler söyleme lütfen.
Vallahi vallahi beni al götür ya. Herkese acı çektiriyorum ben. Beni, beni niye böyle yaptılar ya?
Lütfen.
Ben... Ya İpek normal baba okulu yok mu? Beni oraya gönderin. <laughs> Allah'ım tak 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 ben geldim.
Dayı, lütfen böyle şeyler söyleme ne olursun.
Yeter, ben bıktım artık. Yapamıyorum. Bana yardım et Allah'ım.
Artık bu kuryelik konusu kapanmıştır umarım. Memnun değil misin?
Zeynep, bir daha böyle bir sürpriz istemiyorum.
Efendim?
Bak bu yaptığın duygusal konuşma ters de tepebilirdi. Öyle kafana göre hareket edemezsin. Ben zaten çözecektim her şeyi. Senin imajın ajans için çok önemli.
Ailemle ilgili bir mesele bile olsa ajansa sormak zorundayım yani, öyle mi? Danışmanlardan oluşan bir ekip belki benim vereceğim tepkinin metnini yazar, ben de okurum.
Zeynep, bunlar hafife alınacak şeyler değil.
Merak etme, sen zaten hepimize yetecek kadar ciddiye alıyorsun. Tamam, e, bundan sonra ajanstan habersiz ağzımı açmam. Patron.
Yanındayız biz Zeynep, üzülme.
Zeynep seni dinlerken gözlerim doldu. Ağzına sağlık.
Bunlara kulak asmayın.
Bravo Zeynep, sen gerçekten çok başarılı bir kız.
Çok güçlü bir genç kadınsın. İdolümsün. Sahiden insanlar ne söylediğini, söylediğinin birini incitip incitmediğini asla düşünmüyor. Çağın hastalığı da bu sanırım. Teşekkürler.
Gel canım, kurtaralım seni buradan.
Aa, hayatım. Ee, benim biraz daha burada kalmam lazım. Şimdi insanların soruları olacak. Meydanı Doruk'a bırakmak istemiyorum. Seni bu gece Ozan bıraksa bir problem olur mu?
Hiç merak etme. Gece bizim için çoktan bitti zaten. Zeynep'i ben bırakırım. Direkt. Eve.
Sitare Hanım, ben bir daha böyle emrivakilere gelmek istemiyorum. Yani bunu Doruk'un aklına sokması lazım.
Merak etme hayatım. Hep beraber sokacağız aklına. Merak etme.
Ucuz atlatıldı ha, ne dersin?
Acele ettim. Bu gece bu organizasyona hiç kalkışmayacaktım. Haberlerin unutulmasını bekleyecektim. Tüm şartları ayarlayabilirim. Herkesi kontrol edebilirim sandım. Doruk Somer'im ya ben. Ama işte hata ettim.
Doruk'cum, biraz önce biz burada aynı şey mi yaşadık seninle? Zeynep biraz önce bütün negatif yankıları boğdu. Bıçak gibi kesti. Hayır, bütün rüzgarı tersine çevirdi. Başka bir benzetme yapmamı ister misin? Bundan sonra kimse ne Zeynep'in babasından ne de kuryelikten bahsedebilir. Hayır, bahsederse eğer Zeynep'i değil kendini ateşe atmış olur.
Emin misin?
Doruk'cum bir sakin olur musun lütfen? Elinde gerçekten altın yumurtlayan bir tavuk var. Bu kız mağdurken bile güçlü. Ağlarken bile insanların kalbini çalabiliyor. Hayır, ben bu kızın bu sosyal medya fenomenliğini gerçekten hiç anlamıyordum. Nasıl influencer olmuş acaba diyordum. Hayır, neyi influence edebilir bu kız diyordum ama... bugün taşlar yerine oturdu. Kız herkesi avucunun içine aldı. Zaafını avantaja çevirdi. İnanılmaz. Respect yani. <laughs> Vallahi bu Sitare çok akıllı kadınmış ha. Yani sonuçta bu kızı kontrol eden yürür gider. Ay baksana. Beni bile etkiledi resmen.
Doruk'cum, bak canım. Olaylar sıcağı sıcağınayken böyle bir lansman ayarladığın için bugünün asıl kahramanı sensin.